Hepinize iyi akşamlar. Hepiniz buradasınız. Ne güzel aileleriyle gelenler var. Çok mutlu oldum. Emekçi dostlarımla, arkadaşlarımla, yol arkadaşlarımla, hukukçularımızla bu akşam bir arada olmaktan, bir arada Ramazan ayının içerisinde bir akşam iftarımızı beraber açabilmekten çok mutluyum. Yöneticilerimiz bizimle, Genel sekreterimiz, iştiraklerimiz, bütün yönetici arkadaşlarım, herkes bizimle. Gurur duyuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin güzel hizmetlerinden dolayı gurur duyuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanlarının kutsal bir görev yaptıklarının farkında olmasından duyduğum memnuniyet çok yüksek. Niçin kutsal biliyor musunuz? Şu anda birbirinize destek olarak ortaya koyduğunuz hizmetin İstanbul'da 16 milyon insana ulaşması, huzur ve güven içerisinde hiçbir eksiklik yaşamaksızın iftarını açabilmesi, bu şehirde yaşayan herkesin manevi anlarında, üzüntülü anlarında, sevinçli anlarında onların hayatlarını sürdürebilmesine hizmet etmeniz, onun için kutsal bir görev. 16 milyon insana hizmetin yanı sıra binlerce yıllık tarihi olan, dünyanın belki de en özel şehrine hizmet ettiğiniz için kutsal bir görev yerine getiriyorsunuz. Sizler her biriniz çalışma alanınızda hassas davranıyorsunuz. Özel bir titizlikle insanlarımıza hizmet ediyorsunuz. Zor durumda kalana el uzatma faziletini ortaya koyuyorsunuz. Tabiri caizse İstanbul'da herkesin yaşam kalitesini arttırmak için ortaya büyük bir emek koyuyorsunuz. Tabii yardımlaşmanın, dayanışmanın, gönül birliğine ulaşmanın ayıdır Ramazan ayı. Dolayısıyla bu güzel ayda birbirimizi düşünmenin, birbirimizi hissetmenin, herkesin daha güzel bir yaşam sürmesi için birbirimize katkı sunmanın belki de en titiz şeklini yaşayıp hayata geçireceğimiz bir ay Ramazan ayı. Bu akşam özellikle kış aylarında yoğun hizmetleriyle bizlerle bir arada olan, çok büyük çabayla insanların güvenliğini, sağlığını tehlike altına atmadan onların hizmetine koşan, bizim kar, kış, soğuk demeden Özellikle o aylarda büyük hizmetlerini ortaya koyan çalışma arkadaşlarımla iftar açmayı arzu etmiştim. Tabii sayısı oldukça fazla. Sizlerle bir aradayız. Özellikle bu akşam 86 bin çalışanımıza konuşuyor gibi konuşuyorum ama özellikle kış çalışmalarına emek veren bütün yol arkadaşlarıma güzel emekleri için 16 milyon İstanbullu adına teşekkür ediyorum. Hizmet ettiğiniz bu şehir neredeyse 2-3 Avrupa ülkesi büyüklüğünde bir şehir. Yani sizler bu kadar büyük bir yerde, bu kadar büyük bir kentte insanların evlerine sağlıklı bir şekilde ulaşmasını sağladınız. Özellikle özverili çabanız bize bu kış sorunsuza yakın bir süreç yaşattı. Sizlerden birkaç şey istiyorum. Bütün çalışma arkadaşlarım, bütün yöneticilerim, tevazudan ayrılmayın. Tevazu çok önemli. Özellikle insanlarımızın siyasi görüşü, kökeni, yaşam biçiminin herkesin kendi alanı olduğunu ve dolayısıyla zengin, fakir demeden herkese eşit hizmet verme karakterini mutlaka kendi ruh halinizde yaşayın. Biz unutmayacağız ki halka hizmet etmek gerçekten hakka hizmet etmektir. Unutmayalım ki bu ülkenin de bu şehrin de her şeyin sahibi haktır. O bakımdan halkın sahibi olduğu böyle bir ortamda insan ayırt etme şansına, lüksüne asla hiç kimse sahip değildir. Bu mübarek günde yaptığımız hizmetin amacını, sahibini ve hedefini iyi bilerek hizmet etmek zorundayız. Şunu ifade edeyim, bakış açısıyla, özellikle kapsayıcı bakış açısıyla hiçbir insana hizmet ederken karşılık beklemeksizin 16 milyon halkın sizin bu verdiğiniz hizmetin karşılığını vergileriyle ödeyen halk olduğunu bilerek ona hizmet etmenin kutsallığına inanın ve ona göre davranın. Benim için en değerli, en liyakatli mesai arkadaşı bu millete en iyi hizmet eden kişidir. Bu kadar net. Dolayısıyla sizlerin bu gösterdiği üstün çabaya tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizi korusun.
Güzel günlerde bir arada olmayı diliyorum. Hiçbir çalışanımın ayağına taş değmesin. Çocuklarınızı, ailelerinizi, eşlerinizi saygıyla selamlıyorum. Ben sadece çalışanlarımı bir aile değil, aynı zamanda çalışanlarımızın aileleriyle beraber bir bütün aile olarak gördüğüm için bütün ailemizi kucaklıyorum. Bugün avukatlarımızın özel bir günü, hukukçularımız bizimle. Umut ediyorum ki ülkemiz, şehrimiz her yerde söylediğimiz gibi adil bir kent olma talebimizi ya da isteğimizi karşılayan bir sürece en hızlı şekilde yürüsün. Adalet duygusunu savunan, en üst seviyede tutan meslek olan avukatlarımıza da kendi mesleklerinde üstün başarılar diliyorum. Hep birlikte nice Ramazanlara, ailelerinize, sizlere sağlık, sıhhat diliyor. Ramazan ayımız mübarek olsun, iftarımız bereketli olsun, orucumuz kabul olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.